Hocam eline yüreğine sağlık. Değerli canlar, sevgili dostlar, AL TV Berlin YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugünkü konuğum müzisyen, bağlama hocası Sayın Bülent Emir. Sevgili hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Bülent Emir 1973 Dersim Hozat doğumlu. 2013 yılında da Almanya'ya geldi. Burada yaşamakta. Hocam kısaca sizin müzik eğitiminizle ilgili bize bilgi verir misiniz?
Ya şimdi ben aslında müzik eğitimi çocukluktan beri bağlama çalıyorum. Aileden gelme, dedelik var anne tarafında. O yüzden dayı tarafı hep bağlama çalardı yani. Daha sonra ben işte ilkokul, lise, yani tüm ilk eğitimleri Elazığ'da yaptıktan sonra Fırat Üniversitesi'nde konservatuvar okudum. Daha sonra İşte yani 22-23 yaşlardan sonra profesyonel müzisyenlik yapmaya başladım.
Hmm.
Yani kısaca eğitim olarak böyle diyebilirim.
Evet, yani bir temelden aileden geliyor. Zaten Emir ailesi de bayağı müzikle iç içe bir aile.
Ya tabii, tabii, tabii.
Birçok sizin de çevrenizdeki isimlerden biliyoruz.
Evet, evet,
Türkiye'deyken aslında birçok böyle çalışma, profesyonel çalışmaya başladınız. Müzisyenlik yaptınız, özellikle bağlama alanında ve birçok insana da eşlik ettiniz. Birçok albüme de katkı sundunuz.
tabii. Evet,
Bunlarda kısaca söz eder misiniz? Neler yaptınız? Nerelerde sahne aldınız? Hangi albümlerde katkınız oldu?
evet. Ya şimdi temelde albüm piyasası denen bir şey falan vardı Türkiye'de. Yani özellikle 90'lı yıllardan böyle 2005 yılına kadar bir işte albüm şeyi vardı. Öyle bir furya vardı. Ya o dönemlerde <clears throat> yani 20 yaşlarımın tamamında yani 27-28 yaşına kadar şeylik konser müzisyenliği de yaptım o aralar. Hem konser müzisyeni hem stüdyolarda çalışıyordum falan. Daha sonraki dönemlerde barlarda da çalıştım. Yani türkü barlarda da öyle dönemler geldi. Parasız kaldık ve doğal olarak barlarda da çaldık. Yani müziğin her yerinde çalıştık.
Evet.
Ya kısacası şey de diyebilirim. Mesela bugüne kadar işte 5 tane farklı filmin müziklerini yaptım. Onun dışında kendime ait 4 tane 4 CD yaptım. 4 tane CD, enstrümantal CD'ler yaptım. İşte biri Lorenzo Tabacchini diye bir arkadaşımla, İtalyan bir arkadaşımla. Sonra şimdi Nuray Özdemir diye bir bayan arkadaş var. Buranın öğrencisiydi ayrıca. Onunla işte şey kayıtlar falan yaptık burada. İki tane de enstrümantal albüm kaydı yaptım. O da Carmelo Leotta diye bir kontrabasistle yapmıştım.
Hmm.
Yani öyle diyebilirim kısacası.
Bu film müzikleri Türkiye'de çekilen filmler, Türkçe filmler miydi yoksa yabancı filmler miydi?
Şimdi şeyde iki tanesi Alman filmiydi. Ben Türkiye'de yaşadığım zamanlarda.
Hmm.
İki tane Alman filmi yapmıştım. Bir tane İsviçre filmi vardı. İki tane de İran filmi vardı.
Evet.
Bunlara yaptım işte. Uzun metrajlı filmlerdi.
Evet.
Onları yapmıştım.
Peki bu müzik piyasası, müzik alanında, bağlama dışındaki alanlarda da aktif misiniz? Yapıyor musunuz? Yani albüm aşamasındaki dönemler olduğu zaman.
Ya tabii
Yani bunu işte mix mi dersiniz? Ben şimdi o kavramlara çok hakim değilim de böyle.
tabii ya ya şimdi Türkiye'de aslında yönetmen diye bir şey kalmadı. Yönetmenlik dediğin şey işte stüdyodaki Tonmeister'dir. Tonmeister malzeme toplar. Malzemeler ona göre kendi kafasına göre bir şey oluşturur. Yani yönetmen aslında biraz sembolik bir noktaya dönüştü ya.
Hı
Yani böyle çok büyük prodüksiyonlar dışında böyle aranjör, yönetmen onlar çok fazla yok aslında. Yani aranjör malzeme toplar, bağlamacıyı çaldırır, kemancıları çaldırır, gitarı şunu bunu çaldırır. Ondan sonra kendi kafasındaki dünyayı şey yapmaya çalışır yani ortaya çıkarmaya çalışır. Biraz da böyle yani stüdyo kaydı böyle biraz müziğin Garip bir tarafı açıkçası. Böyle çok duygu iş yapmak mümkün değil orada. Duygu koymak böyle.
Yani aslında daha önce birçok insan böyle bir albümün oluşmasında rol alırken şimdi neredeyse bir kişi tek başına yapıyor.
Kesinlikle aynen. Aynen öyle.
Evet.
Yani artık bir tane mikrofona ha aynen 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 aynen.
Kaydını yapıyor, mixini yapıyor, mastering yapıyor, bilmem.
Şu an evet şu anda zaten şey de kalmadı. Yani böyle stüdyo da kalmadı. Herkes bir tane bir laptop bir tane mikrofonla olayı bitiriyor yani.
Evet.
Herkes de programlarda kullanmaya başladı. Doğal olarak o stüdyo dediğimiz ortamlar hepsi yok oldu yavaş yavaş. Yani çok büyük prodüksiyonlar dışında.
Evet.
Ama onun dışında herkes kendi evinde kendisi yapıyor. Hücum kayıtlar kendi evinde yapıyor falan. Arkadaşlarıyla toplanıp müziği öyle yapmaya başladılar. Hücum kayıt ya. Yani eskisi gibi böyle bir tane enstrüman alayım, ona mix yapayım, ona işte 3-5 tane bağlama üstte çalayım falan. O kültür kalmadı artık. Şimdi artık da Allah ne verdiyse çalıyor herkes. Öyle bir durum var. Doğal olarak o sektör de bitti yavaş yavaş. Şimdi artık kim yani orada çok iyi bir müzisyen olduğunu göstermiyor aslında. Sen stüdyo çalıyorsun ama o senin çok iyi müzisyen olduğunu göstermiyor. Stüdyoda farklı bir şeye dönüştürüyorlar müzisyenleri. Alıp işte inceltiyorlar, kısaltıyorlar, kopma falan. Biraz değişik bir durum. Asıl müzisyenlik böyle alacaksın sazı eline, çalacaksın. Çalabiliyor musun, çalamıyor musun? Buna bakarsın yani.
Hmm.
Öyle bir durum var yani. Çok farklı bir dünya orası açıkçası.
Yani şimdi bu alanda da tabii değişiyor işte. Daha önce albümler falan yapıldığı zaman siz de o yaptığınız çalışmalardan biliyorsunuz. Gerçekten daha zahmetli. Dediğiniz gibi böyle şimdi burada işte bir ev stüdyosu yapıyorsun, giriyorsun kendi kendine çalıp söylüyorsun ama öbürü daha eziyetliydi. Birçok insan vardı işin içerisinde. Aslında birçok insan da onda ekmek yiyordu.
Evet.
Çünkü onun neticesinde bir de para da getiriyordu. Şimdi o sorun da var.
Evet.
Para da getirmiyor.
Tabii tabii. Yok, o da yok.
Para getirmeyince o zaman öyle yok aranjörmüş, yok mikserciymiş, yok bilmem neymiş yapmıyorsun.
Evet. Ya, bitti.
Tek elden yapabiliyorsun.
Ya mümkün değil. Evet. Evet.
Bu ikisini karşılaştırdığın zaman kalite anlamında daha öncekiler mi, şimdiki mi, yani kalite anlamında hangisi daha kaliteliydi?
Ya ben bir şey söyleyeyim. Ben çok enteresan bir şey yaptım. Mesela ben ilk enstrümantal olarak Lorenzo diye bir gitaristle yaptım. İtalyan kökenli. Ama biz Lorenzo'yla yaklaşık 2 yıl boyunca sürekli prova yaptık. Ya bazen konserlere falan giderdik. Ayrıca Berlusconi'nin tercümanıydı ya Türkiye'deyken.
Hmm.
Ve şimdi biz gittik stüdyoya 2 yıl boyunca çalıştıktan sonra gittik stüdyoya 5 saat stüdyo kiraladık. Ondan sonra hücum kayıtla çalıştık, çaldık yani 6 ya da 7 tane. 7 tane türküyü çaldık, çıktık. Ve ben onu götürüp firmalara vermedim ya o çalışmayı. Kendi ellerle verdim böyle tanıdığım müzisyen, müzikten anlayanlara verdim sadece ya. Müzikten anlamayanlara vermedim. Aldım müzisyen o insan hepsi inanılmaz beğendiler ya. İnanılmaz böyle teknik olarak da çok beğendiler.
Hmm.
Çünkü böyle biraz gerçektir ya. Yani diğer
Üzerine çok oynanmamış.
<clears throat> yani hiç oynanmamış.
Hmm.
Direkt Allah ne verdiyse çaldık.
Yani deyim yerindeyse. Çünkü ön provasını 2 yıl yapmışız zaten. Yani ön provasını yaptığın zaman, sahaya çıktığın zaman her şey daha kolay. Ama öncesinde çalışmamışsan, gelip de stüdyoda hiçbirini tanımayan müzisyenler bir şey yaparsa olmuyor maalesef. O bahsettiğimiz işte kes, kırp, o şey belli bir noktadan sonra tat vermez ya. Şimdi ben mesela öyle yaptım ve yaklaşık 1000 tane kendi evimde stüdyoda bilgisayarda aldım, bastım. Ve gerçekten müziği sevenlere, yabancılara, herkese, Amerikalılara, herkese verdim ya, Hindistanlılara. Ve hepsi, o 1000 tane CD'den bir tane negatif dönen olmadı. Hepsi inanılmaz güzel dedi ya.
Evet.
Yani doğal olarak illaki bir çalışma yaptım diye milyonlar insan dinlemesine ihtiyacım yok. Ben gerçekten kendi yaptığım sanatı, yani 1000 kişi de olsa, bir kişi de olsa onun beğendiğini görmek, şey yapmak, o kıymeti vermesi bana yeterli yani. Ama böyle insanlarda şöyle bir algı var genelde.
Şimdi
Yani neden tanınmıyoruz? Biz tanınmayız çünkü biz işin mutfağındayız yani. Şimdi siz yönetmensiniz. Siz sahne çıkmadığınız zaman yönetmenin ne olduğunu, halbuki her şey yönetmenin elindedir yani. Yöneten sizsiniz, yazan sizsiniz, çizen sizsiniz. Ama sonuç itibariyle biz de böyle, ben de buna karar verdim açıkçası, böyle popüler olmaktan ziyade kendi yaptığım sanata güveniyorum. Hoşuma, yani ben hiçbir şey de olmasa ben evde her gün saz çalıyorum, gökyüzüne ses gönderiyorum. Ben olaylara öyle bakıyorum açıkçası.
evet.
Yani sanatta şey ben aramıyorum, popülizm aramıyorum ya. Bunlar böyle sahneye çıkayım böyle bir amacım.
Hmm.
Gençlik yıllarımda vardı, yaptım. Ama böyle popüler olayım, böyle parmakla Bülent budur falan işte tanınan biri olmaktan ziyade iyi bir müzisyen de dedirtmek ben daha çok tercih ettiğim bir şey açıkçası.
Evet.
Bunu da tercih ettim ve öyle yaşadım.
Şimdi bu sonuç böyle bu işi yapanların mesleği ve bunu profesyonelce yapıyorlar. Burada da bir nevi geçim aslında kaynağı yaratmaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu da bilmem bu konuda ne dersin, böyle ciddi bir sorun oldu. Çünkü insanlar üretiyorlar ama karşılığını alamıyorlar. Alamadıkları zaman da bu şeye sebep olmuyor ama ya yapmaya gerek yok. Nasıl olsa ben buradan ekmek yiyemiyorum. Geçimimi sağlayamıyorum. Ne olacak peki bu iş nereye varacak? Yani bu gerçekten iyice köreltir mi bu alanı?
Yani zaten körelmiş, onu da söyleyeyim yani. Böyle bayağı bir zor bir dönem müzisyenler için. Mesela şu korona döneminde 2,5-3 yıl insanların böyle bu kadar parası kalması, Türkiye'de 160-170 insanın özellikle müzisyen çevresinin yani intihar etmesi falan. Yani bunlar şey değil, bu bahsettiğiniz realitenin sonucudur ya. Yani müzisyenler, ben şunu söylüyorum ya, ben zengin olmak için, bu benim sanki Tanrı bana böyle bir şey vermiş yani, sen müzik yap demiş ve ben de öyle yaşamaya çalışıyorum. Sonucu ne olursa olsun, çok zengin de olabilirim, çok yoksul da olabilirim. Hepsinde yaşadım açıkçası. Yoksulluğu da yaşıyorum. Ama şey falan değilim yani, bu müzisyenlik Öyle bakmıyorum. İşte can istediği zaman yap, can istediği yapma değil. Benim bir parçam gibi.
Evet.
Sesler benim olayım yani. Ben ses, hayata sesle bakıyorum ben.
Ya zaten bu işe insan gönül vermişse, yani biz bunu tiyatro alanında da biliyoruz.
Yok.
İnsan gönül vermişse vallahi hiç beş kuruş gelmese de yapıyor.
Evet.
Sonuç itibariyle yani aç da kalsa yapıyor.
Aynı, aynı, aynı. İşte kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü sonuç itibariyle insanın sevdiği bir işse, inanmışsa ona, aynen senin bir parçansa o zaman orada çok şeye bakmazsın tabii.
Parçamız. Ya, yani
Ama keşke şey o imkanı olabilse. Onunla da geçimi rahat sağlayabilse insan, hem o sevdiğin işi yapmak hem de geçim sağlayabilirse güzel olur.
olsa kesinlikle, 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 kesinlikle.
Peki 2013 yılında Berlin'e geldin ve burada da devam ettin mi yine müzisyenlik anlamında? Ne işler yaptın burada?
Valla ben sadece yine müzisyenlik yaptım. Yine bu defa sahne olayını, işte stüdyo olayını biraz aşağı çektik. İşlerim vardı Türkiye'de. Bazen gidip geliyordum. Oradaki yarım kalan işlerimi falan da yapıyordum müzikle ilgili. Ama da işte daha sonra Cemevi'nde bağlama dersleri vermeye başladım. Ve ben açıkçası Cemevi'nin atmosferi çok hoşuma gitmişti yani. Genel olarak başkanları, yöneticiler hepsi çok böyle gerçekten güzel insanlar. Böyle hepsi iyi niyetli, bir şeyler yapmaya çabalayan. Ve bence ben başladım, ben kendimi o günden bu yana mutlu hissediyorum. Sadece korona dışında biraz zor bir dönem yaşadım ama onun dışında her şeyi çok güzeldi yani.
Bizi izleyenlerin bilmesi açısından hangi günler ve hangi saatler arasında bu bağlama dersleri veriliyor?
Evet. Hı. Cumartesi günleri şey dersleri, bağlama dersleri saat 10.30'dan, yani 10.30'da geliyoruz. 11'de hazırlıklar yapıyoruz. 11'den saat 4'e kadar bağlama dersleri var. Hepsi birer saat, birer saatte gruplara göre. Yani kişinin ne kadar çalabiliyor o seviyeye göre grup, ayrı ayrı grupta, 4 ayrı grupta çalışıyoruz.
Evet. Ve sadece cumartesi günleri veriliyor.
Cumartesi maalesef dediğim gibi şeyde koronadan önce pazar günleri de yapıyorduk ama tekrar tabii yani tabii tekrar işte tekrar toparlıyoruz.
Ama talep arttığı takdirde tekrardan olabilir böyle.
Gayet yoğun, iyi bir yoğunlaşma var ama yani dediğim gibi biraz da gelen insanların ihtiyaçlarını karşılamak.
Evet.
Yani dediğim gibi şey mesela zeybek isteyenler de ders veriyoruz. Bozlak da var, o birikim bilgi var yani.
Evet.
He, bağlamaya dair birçok şeyi bilebiliyoruz. Yani kim geliştirmek isteyenler, konservatuvara katılmak isteyenler, işte onların hepsini hazırlayabiliyorum yani ama dediğim gibi koronadan sonra daha yeni yeni başladık.
Evet.
Bence tekrar toparlıyoruz.
Yani ilgi, tabii ilgi duyanlar varsa bağlama kursuna cemevine müracaat etsinler.
Kesinlikle. Buyursunlar. He.
Zaten bu
Kesinlikle şu küçümsemeyi de bıraksınlar. Yani böyle cemevi işte kalitesiz gibi böyle bir algı var. Değil, ben bağlama hocası olarak söylüyorum. Buraya gelip de ben bunu öğrenmek istiyorum deyip de öğrenemediği nokta yok. Bağlamaya dair. Yani konservatuvar düzeyinde bağlama dersi veriyoruz ya.
evet.
Bağlama Konservatuarda verilen ne varsa daha fazlasını ders veriyoruz.
Evet.
Armoni dersleri de veriyorum. Yani işte o 2 yıllık öğrencileri bile onlara daha sonra işte armoni dersleri, işte böyle biraz batı müziği dersleri falan da veriyorum. Sadece şey falan değil, böyle tipik böyle klasik bağlama dersleri değil.
Evet.
İşte o kapasiteye gelen insanları geliştirmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi ön yargıların biraz şey olması lazım. Yani gidip de 80-90 euro vermesinler ya. Gelsinler burada daha uygun. Uygun olmasının tek nedeni bizim vicdani olarak toplumumuzdan para şey yapmamak. Yani zaten yoksul bir toplumuz.
Evet.
Böyle yani.
Bir de şey yapıyorsunuz, kısa süre önce bir koro çalışması başladı.
Evet.
Bu koro çalışmasını hangi gün yapıyorsunuz? Artı kimler katılabiliyor bu çalışmaya?
Evet, şimdi şey var. Koroda çarşamba günleri, yani bir ay oldu koroyu kuralı. Çarşamba günleri saat 17'de 19'a kadar 2 saat prova yapıyoruz. Genel olarak işte yani biraz insanların şey ihtiyacı vardı, böyle biraz deşarj olma ihtiyacı vardı ya. Bu dediğim gibi bu savaşlar işte ben savaş işte ben korona falan bu hastalıklar insanlarda bayağı bir insanları bayağı bir yordu açıkçası. İnsanlar işte böyle koro kurulmak istendikten sonra insanlar bayağı bir talepte bulundular. Biz de başladık yani.
Evet hocam, kısaca sizden söz ettik, çalışmalardan söz ettik.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Her şey bu. Yani gelsinler, güzel bir mekan. Yani mutluluk duyarız. Eğer elimizden bir şey geliyorsa, bir yardımcı olabileceğimiz insanlar varsa bekleriz yani, gelsinler.
Evet.
Tanışalım en kötü ihtimalle. Ya. Kötü insanlar değiliz yani. <laughs> Gelsin, tokalaşalım, bir çayımızı içsinler. Beğenmezlerse yine gitsinler.
Evet.
Ya ama gelmek şey değil yani, hakikaten gerçekten bekleriz yani.
Evet. Teşekkür ederim katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Evet değerli canlar, sevgili dostlar, bugün müzisyen Bülent Emir'le beraberdik. Aynı anda kendisi Berlin Cemevi'nde bağlama dersleri vermekte. Arzu ediyorsanız gelin kayıtlarınızı yapın. Dediğimiz gibi bağlama dersleri cumartesi günü veriliyor. Koro çalışmasına katılmak istiyorsanız çarşamba günleri saat 17'de değil mi hocam koro çalışması?
Evet, 17, evet, 17-19 arası.
17'de 17-19 arası koro çalışması yapılmakta. Bunlara katılabilirsiniz arzuluyorsanız. Ben de burada programı bitirirken başka bir programda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın. Aşk ile.